Messi onu Osasuna maçında ilginç bir şekilde andı. Onun formasını giydi ve onun attığı golün birebir aynısını attı. Gerçekten tüyler diken diken diyorum ya bazen. Tüyler diken dikendi. En beğendiğiniz NBA ligi forması hangisi? Hangi kulübe ait? Ben Los Angeles Lakers'ı çok seviyorum çünkü tuttuğum için. Kimileri çok hoşnut olmuyor bu kadar renkli olmasından, işte pastel tonlarının bu kadar güzel kullanılmasından ama bence mükemmel. Ben çok beğendim. Haftanın spor magazin olaylarını masaya yatırdığımız Nesine Mag programına hoş geldiniz. Masaya yatırdığımız diyorum. Gerçekten de masaya yatıracağız çünkü bugün masam var. Evet, geçtiğimiz hafta Londra'da Oxford Street'te yapmıştık bu güzel programı. Bugün İstanbul'da Suadiye'de evimde sizleri <laughs> ağırlıyorum. Gezmeye devam ediyoruz. Gezmeye de devam edeceğiz. Şu Covid bitsin. Ah, sizi nerelere nerelere götüreceğim. Efendim, bu hafta da dolu doluyuz. Birbirinden güzel haberleri sizler için derledik. Sizler için seçtik. Başlayalım mı? Hadi başlayalım bakalım. Geliyor ilk haberimiz. Ya ben böyle enerji dolu girdim ama ilk haber pek enerji dolu değil açıkçası. Kalbimizden bir parça koptu gitti. Bir star, bir dünya yıldızı göçtü gitti. Kimden bahsediyorum? Maradona'dan bahsediyorum. Geçtiğimiz hafta hayatını kaybetmişti Maradona. Birçok kulüp, birçok sporcu, birçok futbol sever, hatta futbolla uzaktan yakından alakası olmayan, onu bilen herkes onun yasını tuttu. Maradona anılmaya devam ediyor. En son gözler Messi'deydi. Messi onu Osasuna maçında ilginç bir şekilde andı. Onun formasını giydi ve onun attığı golün birebir aynısını attı. Gerçekten tüyler diken diken diyorum ya bazen. Tüyler diken dikendi. Bu haftanın en tatlı görüntülerinden bir tanesiydi. Barcelona'lı oyuncu Antoine Griezmann ve kızının sevinç görüntüsünü gördünüz mü bilmiyorum. Biraz sonra göstereceğim. Osasuna maçında yaptığı sevinç sosyal medyada bir hayli etkileşim aldı. Çünkü sevinci kızıyla birlikte ekran başında onu izleyen kızıyla birlikte güzel bir senkron halinde paylaşıldı. Bunun da hikayesi var. Antoine Griezmann o gün o sabah kahvaltıda kızına soruyor. Gol atarsam nasıl sevineyim diyor. Kızı da bu hareketi yapıyor ve Antoine Griezmann da gol attıktan sonra kızının o hareketiyle seviniyor. Hakikaten haftanın en güzel görüntülerinden bir tanesi de ekranlarınıza geliyor.
Griezmann ve kızıyla yumuş yumuş olduk. Yumuş yumuş olmaya devam edelim. Bu haftanın tatlı görüntülerinden bir tanesi de Fatih Terim ve torunlarına aitti. Fatih Terim çok güzel bir video paylaştı. Torunlarıyla birlikte çizgi film izlemiş. Onlarla zaman geçirmekten bir o kadar hoşlanıyor. Çok da güzel bir açıklama yapmış. 67 yaşında marshmallow denedim. Ömrümü uzatanlarımla patlamış mısırla sinema izleme favori aktivitem. Dilerim hayata tutunan tüm evlatlarımız iyi, sağlıklı ve mutlu olurlar. Ne kadar güzel bir açıklama yapmış. Haftanın tatlı görüntülerinden bir tanesi de Fatih Terim'dendi. Futbol kulüplerinin formalarını biliyorsunuz yakından takip ediyoruz. En güncel listeyi sizlerle paylaşıyoruz. NBA formalarıyla da ilgili zaman zaman bilgiler veriyoruz sizlere, haberler veriyoruz. En beğendiğiniz NBA ligi forması hangisi? Hangi kulübe ait? Ben Los Angeles Lakers'ı çok seviyorum çünkü tuttuğum için. Chicago'nun bütün ürünleri bence çok havalı. Çünkü altında bir Michael Jordan esintisi yatıyor. O yüzden mesela bir tişört alacaksam Chicago formalı tişörtleri tercih ediyorum. Düşünüyorum. Son yıllarda bence çok güzel renk ve tasarıma yönelen bir kulüp var. Kimdir o? Miami Heat. Miami Heat'in yeni formaları da tanıtılmış. Çok farklı bir tasarımı var gerçekten. City Edition adını vermişler. Formaların renkleri tam bir trend. O renkler cıvıl cıvıl. Kimileri çok hoşnut olmuyor bu kadar renkli olmasından, işte pastel tonlarının bu kadar güzel kullanılmasından ama bence mükemmel. Ben çok beğendim. Ve 2020'nin son ayına, Aralık ayına merhaba dedik. Artık yavaş yavaş günleri saymaya başlayacağız. 2020 kabus gibi geçti diyebiliriz. Öyle değil mi? Yani yaşadığımız toplumsal şoku üzerimizden atmaya çalışıyoruz. Umudumuz 2021'den sağlıklı, güzel, Böyle bütün her şeye kavuştuğumuz bir yıl olur 2021. Şimdi biz bu son aydayız. Son ayda yeni yıl hazırlıkları yavaş yavaş başladı. Daha doğrusu içerikler paylaşılmaya başlandı. Kulüplerin yeni yılla ilgili sosyal sorumluluk ziyaretleri, işte hatırlarsınız, bilirsiniz, İngiliz kulüpleri özellikle bunu çok fazla yapıyorlar. Kimsesizler yurduna gidiyorlar, hastaneye gidiyorlar, çocuklarla buluşuyorlar. Bu tür etkinlikler sosyal medyada yer alıyor. Futbolcuların da bireysel kutlamaları oluyor. Güzel içeriklerin olduğu son 20 güne girdik diyebiliriz. İlk paylaşım Tottenham'lı oyuncu Son'dan geldi. Neler yapmış ekranlarınıza getirelim bakalım. Maradona'nın aramızdan ayrılışını saymazsak aslında bu hafta gündem biraz tatlıydı, biraz sempatikti sanki. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. İzlediğiniz için, mesajlarınız için, yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden güzel güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.